Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dileklerimle. Bugünkü örgü anlatımımda iki şişle örülmüş yeni doğan bebek patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte denemiş oluruz. Böyle modelli bir bebek patiği yaptım. Bakın şu şekilde. Yeni doğan bebekleriniz için uygundur ölçülerimiz. İplerim patiklik ip, iğnem var malzeme olarak. Bir de 3 milimetre şişlerim var. Öncelikle yeşil rengimle başlayacağım. İpi boynuma atarak örüyorum. İlmeklerimi de gösterdiğim şekilde atıyorum. Sizler nasıl başlıyorsanız ya da nasıl örebiliyorsanız o şekilde başlayarak 47 ilmek atabilirsiniz. Evet, 47 adet ilmeğimi bakın bu şekilde şişime attım. Şimdi örmeye başlayacağız. İlk ilmeğimi her zaman örmeden alıyorum. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Bu şekilde son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Evet, son ilmeğime geldim. İpimi arkaya attım. Son ilmeğimi düz olarak örüyorum her zaman. Ve kenarlarımız daha düzgün çıkıyor. Bakın burası örgümün arka yüzü. Şimdi örgümün ön yüzünü çeviriyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıyorum. Diğerlerini bakın yine ters olarak örüyorum. Yine son bir ilmek kalana kadar ters öreceğiz. Son ilmeği düz öreceğiz. Bakın bir diş haroşa sırasını oluşturdum. Bu şekilde ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa örgüyü ben bu şekilde oluşturuyorum. Toplam 4 diş haroşa sırası örelim. Evet, 4 diş haroşa sırasını ördüm. Bakın 1, 2, 3, 4. 4. sıramı ördükten sonra burası örgümün ön yüzü. Şöyle arka yüzüne geçiyoruz örgümüzün. Şimdi orada sarı rengimi bağlıyorum yeşil rengime. Örgünün arka yüzünde modelimizi kurmaya başlayacağız.
Şimdi burada renk geçişlerinde ilk ilmeği örelim. 1, 2 ve 3. 3 adet ilmeğimi sarıyla ördüm. Dördüncüyü örmeden aldım. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimi başlarda 3 ilmeği örüyoruz. Sonra 4'er. 4 ilmeği sarı rengimle ördüm. 5.yi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeğimi sarı rengimle ördüm. 5.yi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeğimi sarı rengimle ördüm. 5.yi örmeden aldım. Böyle sıranın sonuna kadar gidelim. Evet, sona geldim. Bakın sonda da 3 ilmeği sarıyla ördüm. Başta ve sonda 3'er ilmekleri sarıyla örüyoruz. Ortalardakiler 4'er hep. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Burası örgümüzün ön yüzü. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. 2, 3. Yine 3 ilmeğimi buraya aldım. Örgümün ön yüzünü örerken ipimi şöyle arkaya atıyorum. Yeşil renkli ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi şöyle tekrar ön tarafa geçiriyorum ve 1, 2, 3, 4. 4 tane sarı renkli ilmeğimi örüyorum. İpimi arkaya geçirdim. Yeşil renkli ilmeğimi yine örmeden aldım. İpimi ön tarafa geçirdim. Yine sarı renkli ilmeklerimi ördüm. İpimi arkaya geçirdim. Yeşil renkli ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne geçirdim. Örgünün ön yüzünde bu şekilde örelim. Sırayı tamamlayalım. Örgümün ön yüzünü tamamladım ve arka yüzüne geçiyorum. Yine sarı rengimle devam ediyorum. Yine 3 ilmeği örelim. Yeşili örmeden alalım. Yine sarı renkli ilmeklerin 4'ünü örelim. Bu yeşil renkliyi örmeden alalım. Örgünün arka yüzünde de bu şekilde örüyoruz. Sırayı yine tamamlayalım. Örgümün ön yüzüne geçtim. Ön yüze geçtiğimde yine bir alt sıradaki gibi öreceğim. 3 ilmeğimi şişime aldım. Yeşil renkli ilmeğimi ipimi arkaya attım. Bunu örmeden aldım. İpimi ön tarafa geçirdim.
Tekrar 4 tane ilmeğimi ördüm. Bu ipimi arkaya attım. İlmeği aldım. İpimi ön tarafa geçirdim. Yani ipimi ilmeğin arkasından dolandırıyorum ki ilmeğimiz böyle bakın ön tarafta görünür olsun diye yeşil renkli ilmeğim. Yine bu şekilde sırayı tamamlayalım. Evet, bakın örgümün ön yüzünü tamamladım. Şimdi arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzüne geçtiğimde bakın burada ön yüzden saydığımızda iki diş haroşa sırası sarı rengimle ördükten sonra arka kısmında artık yeşil rengime geçiyorum. Yeşil renge geçtiğimde ilmeklerin tamamını böyle ters olarak örüyorum ve sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Yine burada ilmeklerin tamamını yeşil rengimle böyle ters olarak örüyorum. Ve yeşil rengimle bir diş haroşa sırası oluşturmuş olacağız. Evet, bakın modelimi ortaya çıkartmış oldum. 1, 2, 3 sıra ördüm. Bakın sarı rengim 2 sıra, bir sırada yeşil rengim. Şimdi tekrardan aynı şekilde modeli kurarak tekrar başlıyoruz. 3 tane sarı rengimle örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Sonrasında 4 tane sarı rengimle örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. 4 tane sarı rengimle örüyorum. 5.yi örmeden alıyorum. Bu şekilde modeli tekrar kurmuş olacağız. Bakın bu şekilde 1, 2, 3 defa sarı rengimle ördüm ben. Üçüncüyü örerken, üçüncü modeli yaparken ikinci sarı renkli sırayı birlikte örelim. Birinciyi örün, ikinciyi örerken birlikte öreceğiz. Evet, bakın bu şekilde sıraları tamamladım. 1, 2 defa sarı rengimle tam yaptım modeli. Üçüncü modelimi yaparken bir diş haroşa sırası ördüm sarı rengimle. İkinciyi örerken şimdi birlikte öreceğiz. Yine modeli örmeye devam edelim. Böyle 13 tane ilmeği bu şişimize alalım.
Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 13. 13 tane ilmeğim burada şişimde. Tekrar yeşil renkli ilmeğimi de örmeden aldım. Sonrasında bakın bu iki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. İpimi arkaya attım. İlmeğimi örmeden aldım. İpimi öne geçirdim. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. İpimi arkaya geçirdim. Aynı zamanda modelimi yine yapmaya devam ediyorum. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. 13 ilmek kalana kadar bu şekilde yapıyoruz. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Yine ilmeğimi örmeden bu şişimi aldım. 2, 4, 6, 8, 10, 13. 13 ilmeğim kalana kadar şöyle 2 2 ördüm. Şimdi burada artık tek tek örüyorum. Aynı zamanda modelimi de devam ediyorum yapmaya. Sarı rengimle örgümü tamamlamış oldum. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyorum. Burada sarı rengimi artık böyle kesebilirim. Yeşil rengime şöyle düğüm atıyorum. Artık yeşil rengimle devam edeceğim. Şimdi ilmekleri örgünün arka yüzünde tamamını örelim. Yine ters olarak örüyoruz. Böyle ilmeklerin tamamını örelim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Şimdi yeşil rengimle devam ediyorum yine. 13 tane ilmeğimi böyle şişime örerek alacağım. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane ilmeğimi bakın şişime örerek aldım.
13 ilmek kalana kadar şimdi ilmeklerimi kapatacağım. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. Böyle devam edelim. Kaç ilmeğim kaldı bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 kalmış. Bir ilmek daha kapatacağız. Ve burada 13 tane ilmeğim kaldı. Şimdi bu ilmeklerimi sıra sonuna kadar tek tek örüyorum. Evet, bakın şu şekilde bir görüntü ortaya çıkmış oluyor. 13 ilmek bu tarafta, 13 ilmeğim bu tarafta kaldı. Ortadaki ilmekleri kestik. Şimdi örgümün arka yüzüne geçtim. Yine 13 tane ilmeğimi örerek buraya şişime alıyorum. Şimdi ilmeklerimi ördüm ve ilmeklerimi burada 8 ilmek atacağım şişime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 ilmek buraya şişime attım. Şimdi örmeye devam ediyorum. Diğer şişimdeki 13 ilmeğimi örüyorum. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Bakın böyle bağlantıyı sağlamış oldum. Şimdi hiç artma eksiltme yapmadan ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak öreceğiz ve şuradaki haroşa sıralarını oluşturacağız. Kaç sıra örmüşüm ben? 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra örelim. 6. sırada ilmeklerimizi keserek patiğimizin örgüsünü bitirelim. Buradaki sıra sayısı sizin tercihinize kalmış. İstediğiniz kadar uzun ve kısa örebilirsiniz. Sıra sayılarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi sıraları tamamlayalım.
Evet, örgümün şu an ön yüzündeyim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 diş haroşa sırası ördük ilmek atarak. Bakın şu kısımdan sayıyorum. Şimdi 6. sırayı örerken yine örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi kapatacağım. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. Böyle tüm ilmeklere aynı işlemi uygulayarak ilerleyelim. Son bir ilmeğim kaldı. O da bakın şişimde şöyle ipimi biraz uzun kesiyorum. Dikmek için kullanacağım. Böyle ilmeğimi bakın çekiyorum. Şöyle bu kısmı da sıkıştıralım. Bu şekilde bakın yeni doğan bebek patiğimizin örgüsünü tamamladık. Şimdi ipime iğnemi geçireceğim. Patiğimi şöyle tersini çeviriyorum. Tersinden dikme işlemi yapacağız. Şimdi şöyle ilmeklerin iç taraflarını alıyorum ben. Bakın. Şöyle iç taraftaki tek kanatlarına batarak. Bu şekilde şöyle uç kısmında küçük bir şöyle boşluk kalana kadar dikelim. Şimdi bakın şöyle boşluğum kaldı. Şöyle ilmeklerin şöyle tek taraflarına yine batarak böyle diker gibi ilerleyeceğim. Bu boşluğun etrafını döneceğim. Dikmiyorum. Böyle ilmeklerin içine batarak böyle ilerliyorum. Yani bu boşluk yine bu şekilde kalıyor. Şuradan son ilmeğimi de aldım. Bakın burası hala bu şekilde. Sonra ipimi şöyle çekiyorum. Bir büzme işlemi yaptım. Ayağı daha rahat oturması için bu işlemi yapıyorum. Şimdi şöyle ipimi geçirdim ilmeklerin arasından. Şöyle kenar kısmına bir düğüm yapıyorum. Tekrar şöyle ilmeğimi geçirerek ipimizi kesebiliriz. Böylece temiz bir dikiş elde etmiş olduk. Şimdi düz tarafını çevirelim ve bunu patiğimizi de diğer manken ayağımıza giydirelim. Bakın böyle minicik bir yeni doğan patik elde etmiş olduk. Şimdi manken ayağımızı da şöyle giydirelim.
Şöyle topuk kısmını sizlere gösterebilirim. Bakın böylece patiğimizi tamamlamış olduk. Bakın bu da bir diğer modelimiz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte denemiş oluruz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Sarı ve yeşil kalplerinizle donatırsanız çok mutlu olurum.